Kitabıma pala diyorlar burada ve kasan olarak bilmezler beni. Bu mesle 15 yaşından beri yapıyorum aşağı yukarı bu işi. Bu araba işi de işte babadan kalma bir hastalık diyebiliriz. Tedavisi olmayan bir hastalık. Babamın yanında o söktükçe, dağıttıkça biz de ondan gördüğümüz kadarıyla heveslendik. Aşığım yani bu arabaya öyle diyeyim yani bu arabaları Sökerim, takarım. Her şeyini kendim yaparım aşağı yukarı. Buna da çok gelip gidiyorlar satalım diye. Ama bu ben ölene kadar satmayacağım. Ben öldükten sonra artık satarlar mı, satmazlar mı? Ee, ben yani. 1976 Alman V motoru V1700 5 sene falan olmuştur. Kararı. Aldığımda mavi beyazdı. Rengini ben değiştirdim. E, çürükleri falan vardı. Hepsini bakımını yaptım. Motoru falan sıfır. Lastikler, alt takım komple hepsi elden geçti. Yani. Çok çok para harcadım. Ee, hala da harcıyorum ama e, harcadığım hiç yani görmüyorum yani göze gözükmüyor. Bun, bunlar e, böyle bebek gibi bakım istiyor. ilgi istiyor. Bunları yormayacaksın. Böyle nazik kullanacaksın. Kendim hem dükkanda çalışıyorum. Boş fırsat buldukça arabanın yanına geliyorum. Arabayla uğraşıyorum. Oradan tekrar çağırıyorlar. E, bisiklet getirdik. Tamir ettireceğiz diye Bı bırakıyorum. Tekrar dükkana gidiyorum böyle ikisinin arasında ama e, aşkla yapıyorum, yorulmuyorum yani. Benim tek hobim bu arabalarla ulaşmak. Durdurup önüme resmen e, dörtlüğü yakıp duruyorlar. İlla bir resim çekecek. Resim çekiniyorlar. Karşı yoldan geçen tırcılar olsun, minibüsçüler olsun korna çalmadan geçmiyorlar. Öyle yani bu ilgisi bayağı yüksek. E, bu 60 evlerinde hemen hemen burada tanımayan yoktur. Beni tanımayanlar bu arabanın sayesinde tanıdı diyebilirim.